Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizle bir limit süreklilik sorusu çözelim. Elimizdeki örnekler, mevcut örnekler şunlar. Arkadaşlar bu soruda biraz çözüm yöntemi enteresan olduğu için sizle paylaşmak istedim. Öncelikle limitte yerine yazılır. Yerine yazıldığında eğer tanımsızlık çıkmazsa limit cevap bulunmuş olur. Eğer tanımsızlık, belirsizlik çıkıyorsa ona göre önlemler alınır. Burada şöyle bir şey var. Limit x bire giderken yukarıda yerine yazarsanız pi bölü iki eksi arc kosinüs sıfır oluyor. Arkadaşlar arc kosinüs sıfır biliyorsunuz ki pi bölü ikidir. Pi bölü iki olduğu için yukarıda arkadaşlar sıfır bölü sıfır belirsizliği, aşağıda da yine sıfır bölü sıfır belirsizliği olacak. Arkadaşlar bu durumda yapacağımız şey, birincisi L'Hopital kullanabiliriz. İkincisi de dönüşüm kullanabiliriz. Ben burada dönüşüm de çözmek istiyorum. Çünkü çok enteresan bir çözüm var. Burada ilk yapacağım şey arkadaşlar x eksi bire kosinüs y demek. Kosinüs y dersek arkadaşlar yapacağımız şey limitin nereye gittiğini bulmak, daha sonra değişkeni değiştirmek. Buradan y'yi çekerseniz, y'yi çektiğimizde arc kosinüs, şurada kosinüs x eksi bir oluyor arkadaşlar. Daha sonra limit x bire gittiği için biri burada yazın. bir eksi bir sıfır. Kosinüs ne zaman sıfır? O da biliyorsunuz pi bölü iki. Bu durumda limit şuna dönüştü arkadaşlar. Limit y pi bölü ikiye giderken yukarısı pi bölü iki, yan taraf arc kosinüs x eksi bir, bakın arkadaşlar. Arc kosinüs x eksi bir olduğu için burası y olacak. Bölü x eksi birimiz var arkadaşlar. Ona zaten kosinüs y demiştik. Şimdi limitte bir şey değişti mi? Değişmedi. Çünkü eğer gider pi bölü iki yazarsanız tekrar yukarısı sıfır, alt taraf yine cos doksandan sıfır olacak. Biz ne yapalım? Cos y'yi sinüs tarzında yazalım. Biz trigonometriden biliyoruz ki doksanda isim değişir. O zaman ben bu e, cos y'nin yerine pi bölü iki eksi y yazabilirim. Ne oldu arkadaşlar? Tekrar buraya geleyim yazayım. Limit y pi bölü ikiye giderken yukarısı pi bölü iki eksi y idi. Alt tarafta sinüs pi bölü iki eksi y oldu. Peki siz şunu biliyorsunuz. Limit teta sıfıra giderken sin teta bölü teta birdi arkadaşlar. Sinüs sıfır bölü sıfır belirsiz olduğunda birdi. Burada da pi bölü iki yazarsanız sıfır bölü sinüs sıfır oluyor. O zaman hop arkadaşlar burada diyebilirsiniz ki hocam buldum birdir. Sorabilirsiniz hocam yer değişti bir şey fark etmedi mi? Etmez arkadaşlar. Sinüs teta bölü teta da birdir. Teta bölü sinüs teta da birdir. Bu şekilde çözüm orijinal bir çözüm. Herhangi bir L'Hopital'e girmeden çözüm burada bu şekilde arkadaşlar. İkincisi süreksizlik veya süreklilikle ilgili.
Bu tarz soruları çok görürsünüz. Bu tarz sorularda düştüğümüz noktalar var. O yüzden bu soruları seçtim. Süreksizlik noktalarını soruyor. Kaç tane var diyor. Bunların toplamı nedir diye sorular geliyor. Burada önce üç tane fonksiyonumuz var. Birinci, ikinci ve üçüncü. Önce bunların ne zaman süreksiz olduğunu bilmek lazım. Ve daha sonra bitirmeden bu kritik noktaları da incelemek lazım. O zaman önce şunu soralım. altı bölü x kare eksi dokuz. Arkadaşlar kesirli bir ifadenin, rasyonel bir ifadenin süreksizlik noktası paydasını sıfır yapandır. Yani x kare eksi dokuzun sıfır olmasıdır. Buradan x artı eksi üç gelir. Ama ve lakin biz hangi aralıkta çalışıyoruz? Biz burada arkadaşlar x'in eksi ikiden küçük olduğu aralıkta çalışıyoruz. O zaman bizim burada bir tane kökümüz var. O da x eşittir eksi üçtür. Dikkat ediyoruz. Aralığa bakmadan hop ben buldum. Olmaz arkadaşlar. O zaman bir tane fazla bir tane eksik çıkabilir. İkincisi x artı tam değer x. Arkadaşlar burada sıkıntı olan x değil. Tam değer x. Tam değer x ne zaman süreksiz? Arkadaşlar tam değer x adı üstünde tam sayı. Tam sayı içini tam sayı yaptığınız anda soldan yaklaşınca küçük değer, sağdan yaklaşınca kendisini bulacağı için tanımsızlık noktaları, süreksizlik noktaları tam o tam sayı değerleridir. O zaman ben burada sadece bunun için konuşacağım ve aralığa bakacağım. Aralığımız eksi iki iki arasında olduğu için, dahil olmadığı için buradaki tam sayılar eksi bir, sıfır ve bir. Eksi bire soldan yaklaşırsanız eksi iki olur. Eksi bire sağdan yaklaşırsanız eksi bir olur. Bakın iki farklı değer. Aynı şey sıfır için, aynı şey iki için geçerli. Şey bir için geçerli, özür diliyorum. Daha sonra alttaki signum. X kare artı signum x eksi yedi. Bizim x kare ile bir derdimiz yok. Bizim burada özel tanımlı fonksiyon olan signumla derdimiz var. Signumun içini tam sayı yapan değer bizim için süreksizlik noktası. Neden? Tam sayı yapan değer burada nedir? X eksi yediyi sıfıra eşitlerseniz yedi. yedi yazdığınızda sıfır oluyor. Soldan yaklaşırsanız negatif oluyor. Signum eksi bir çıkıyor. Sağdan yaklaşırsanız pozitif oluyor. Signum artı bir çıkıyor. O zaman buradaki bizim kritik nokta dediğimiz şey yedi. Peki aralığa dahil mi arkadaşlar biz? Nerede çalıştık? iki küçük x'te çalıştık. yedi o zaman bu aralığa dahil. Bunu da alıyorum arkadaşlar. bir, dört ve beş. Şimdi burada duran arkadaşlar dediler ki beş işaretlediler. Kesinlikle yanlış. Neyi unuttular? Ya biz aslında fonksiyonlardan ziyade aralığa bakacaktık. O zaman bizim eksi iki ve ikiyi incelememiz lazım. Orada sürekli mi değil mi? Sürekliye nasıl bakıyoruz? Eksi iki için konuşuyorum. Limit x eksi ikiye soldan yaklaşırken fx. Eksi ikinin solunda fonksiyonumuz altı bölü x kare eksi dokuz arkadaşlar. Peki yerine yazıyoruz. Özel tanımlı fonksiyon yok. Cevabı buluyoruz. Yerine yazarsanız eksi ikinin karesi dört, eksi beş, eksi altı bölü beş. E peki eksi ikiye sağdan yaklaşırsanız fonksiyonumuz bu sefer x artı tam değer x.
Şöyle. Arkadaşlar x'te sorun yok. Eksi ikinin sağ. Eksi ikinin sağ tarafı neresi? Eksi bir nokta dokuz, eksi bir nokta sekiz. Onun tam değeri eksi iki. O zaman fonksiyonumuz x eksi ikiye sağdan yaklaşırken x eksi iki. Yazın yerine arkadaşlar eksi ikiyi cevap eksi dört. Ne oldu? Farklı çıktı. Bunlar farklı çıktığı de, çıkması demek bunun süreksiz olması demek. Bir nokta daha ekliyorum size. Eksi iki. Son bir noktamız kaldı. Onu da şuraya yazalım arkadaşlar. Limit x ikiye soldan yaklaşırken fonksiyonumuz x artı tam değer x. Nedir arkadaşlar tam değeri? ikiye soldan yaklaşıyorsunuz. bir nokta dokuz, bir nokta sekiz. Tam değer bir. Fonksiyonunuz oldu mu size? X artı bir. Yerine yazın arkadaşlar. Yerine yazınca buradan üç çıkar. Hemen ikinin sağından da yaklaşalım. ikinin sağında da fonksiyonumuz x kare artı signum. X eksi yedi. Arkadaşlar yazdığınız ikiyi sağdan yaklaştınız. İçinin kritik noktası olmadığı için sıfır yap yapmadığına bakıyoruz kritik nokta için signumda. ikiyi yazdınız eksi beş. Sağından yaklaşsanız yine eksi beş. O yüzden burada signum eksi bir çıkar arkadaşlar. Şurası x kare eksi bir olur. O zaman yerine yazdığınızda iki karesi dört eksi bir üç. Ne çıktı? Eşit çıktı. Limitler eşit. Fonksiyon noktadaki değerine bakacağız. Arkadaşlar şuraya bir eşitlik koyalım. Sorumuz tam olsun. O zaman bir de f ikiye bakıyoruz. O da yine aynı fonksiyon değerine yazılacak. Yine aynı şey gelecek. O da üç olacak. Arkadaşlar o zaman iki noktası bizim için süreksizlik noktası değil. Kaç tane bulduk? Fonksiyonlardan gelen eksi üç, eksi bir, sıfır, bir, yedi. beş tane. Bir tane de eksi iki geldi. Bu sorunun cevabı altı tane arkadaşlar. Bundan sonra böyle süreksizlik noktası soruları olursa fonksiyon artı kritik noktalar olacak. Unutmayın arkadaşlar.